Anne, anne. Bak, bak böyle ya.
Efendim Demir.
Böyle.
Evet.
Böyle olabiliyor mu?
Ne yapabiliyor musun?
Bak şimdi bak. Hazır mısın bak? Üç, iki.
Evet. Ne yaptın öyle?
Ya bak. Bak. Şimdi böyle bir spor var. Bak böyle. Böyle ayak. Bak.
Allah Allah, değişik. Şınav çek bakalım, nasıl çekiyorsun?
Çektim.
Biraz önceki gibi bir şınav çek bakalım, tekrar bir göreyim. Beş tane çek. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bravo. Şimdi yerde yat.
Yani ben çektim onu çektim çektim.
Mekik çek bakalım. Mekik de mi çektin? Hadi de daha bitti mi spor?
Çektim.
Ya hemen ne çabuk bitti.
Çektim. Hani.